Oyun Menajeri kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yerel seçimler oldu. Sonuçlandı. Yerel seçimlerin ardından çekilen bir video. Biraz geç bir saatte çekiyoruz videoyu. Sonuçlar da herkese hayırlı olsun. Hiçbir yorum zaten siyasetle ilgili bir kanal değil. Ama gece geç saatte çektiğimi belirtmek için yapılan bir açıklama diyelim. Bugün oyuncu rollerinin birbiriyle uyumu serisinde yeni bir videomuz var. Evet, bazı yorumlar var. Onlara bir cevap vermem gerekiyor. Birkaç video sözümüz de var hala. Şu şeyi de yapamadık bir türlü. Kariyeri de. Farkındayım. Bugün kanat oyuncusunu anlatacağım sizlere. Dediğim gibi saat biraz geç, daha bunun editi var vesaire. Yarın iş var erkenden. O yüzden kanat oyuncusunu anlatmak istedim. Basit bir rol aslında. Anlatması basit en azından. İsterseniz başlayalım. Talimatları gördüğünüz gibi otomatik gelen 4 tane talimatımız var. Tabii ki hücuma çıkarsanız, yani geçerseniz oyuncuda 6'ya kadar ilerliyor bu talimat sayısı. Kanat oyuncusunu anlatalım. Kanat oyuncusu rolü verilen bir oyuncu rakibini ekarte etmeye çalışır ve bunun için de oyunu hızlı ve teknik kapasitesi yüksek olan biri olmalıdır. Yani futbolcu hem ayaklarına hakim hem de hızlı olmalıymış. Kanat oyuncusu takım hücuma katıldığında kanada yakın oynar ve boşlukları kullanarak içeriği zorlamanın fırsatını arar diyor. Şimdi destek ve hücum görevi var. Onun öncesinde anlatayım. Yani kanat oyuncumuz şu çizgiyi oynuyor ve takımı daha çok geniş alanda oynatmayı seviyor. Ve tabii ki içeriği zorlar dediği aslında kısım burası. Şu çizginin içerisini pek tercih etmiyorlar. İlk önce onu anlatalım. Hızlı ve teknik diyor. Onlara değiniriz yine özellikler sayfasından. Hücum noktasına geldi. Desteği okuyalım ilk önce. Rakibini bir an önce eksilterek fazla bekletmeden topu ceza sahasına ortalamayı deneyecektir. Yani şu bölgelerden büyük ihtimalle rakibi geçti ve şuradan hemen orta açmayı deneyecek bu bölgeden diyor bize, bunu anlatmaya çalışıyor. Hücum verdiğimizde ise rakip defansa koşmaya çalışacak, şut ya da takım arkadaşına orta, ara pas yapma girişimi öncesinde rakibin panik ve kararsızlığa sebep olmasına sebep olmaya çalışacak. Yani sürekli defans arkasında koşu atmaya çalışıyor. Kanat oyuncusu destek biraz daha topla oynamayı seviyor. Hücum oyuncusu rakibi geriye çekmeye çalışıyor. Yani Rakibi kendi sahasında yıkmak istediğinizde daha fazla kullanabilirsiniz ve tabii ki daha riskli oynuyor oyunu. Destekte talimatlarımıza baktığımızda geniş alanda oyuna talimatı otomatik geliyor. Presiyetimiz bu şekilde, sadece iki seçeneğimiz var. Topla geniş alanda oyuna otomatik geliyor. Daha sık orta yap otomatik, daha fazla dribbling yap otomatik olarak geliyor. Hücum rolünü seçtiğimizde ise talimatlara bakıyoruz. Daha fazla hücuma çık seçeneği var ekstra olarak. Ve tabii ki de artık daha fazla risk alı kapatıyor ve içeriği zorlayarak orta yap noktasını otomatik seçiyor bizim için. Bakın, içeriği zorlayarak orta yap talimatın kanatta topla buluşan oyuncunun ceza sahasına yaklaşmaya çalışarak orta açmayı denemesi. Yani çizgiye yakın ortaları denemesinden bahsediyor az önce söylediğim gibi. Bu şekilde. İsterseniz özelliklerine değinelim. Daha sonra taktikleri vesaire konuşuruz. Şimdi Rebic'in üzerinden bunu anlatmak çok mantıklı olmayacaktır. Chamberlain'in üzerinden anlatalım. Kanat oyuncusu destekten bakalım. Destek ve hücum arasındaki farka da baktığınızda bakın çok fazla şey değişiyor aslında. Aynı şey gibi görüyorsunuz. Aynı şey değil. Onu anlatalım. Destekte bakın çalışkanlık var. Çeviklik, dayanıklılık var. Dayanıklılık gidiyor burada. Ön sezi özel yetenek geliyor. Çalışkanlık ortadan kalkıyor. Diğer şeyler hemen hemen aynı. Şimdi kanat oyuncusu destek üzerinden devam edelim. Kanat oyuncusu destekte arkadaşlar bitiriciliğe gerek yok. Bu adam kaleyle uzaktan yakından alakası olmayacak bir rol oynuyor. O yüzden bitiriciliğe çok fazla takılmayın kanat oyuncusuna. Dribbling yeteneği çok önemli. Ekstra önemli, zaten yeşil yanıyor. Topu iyi sürebilmesi lazım. İlk kontrolü önemli. Topu kontrol etmesi önemli. Orta yapıyor. Sürekli orta yapacak. Çok fazla orta yapacak. Orta yapması çok önemli. Pas noktası evet önemli. Doğru paslar atabilmesi, ara pasları falan özellikle hücum rolü verdiğimizde daha fazla denediğinden dolayı ekstra önemli olduğunu düşünüyorum ki kanat oyuncusu hücum seçtiğinizde daha önemli noktaya geliyor. Tabii ki zaten otomatik teknik olmasını bize açıklamada söylemişti. Çalışkan olması lazım çünkü kanat oyuncusu destek verdiğinizde şu bölgeleri kullanıyor. Bu bölgeyi kullanıyor. Yani şu yarı alan, yani kale çizgilerini hesaba katmazsanız bu bölgeyi böyle koridor gibi kullanıyor rol. O yüzden çalışkanlık önemli. Hücum verdiğinizde daha fazla ön tarafı kullandığı için çalışkanlığa çok da önem vermiyor. Bunun sebebini de anlatalım. Daha sonrası hücuma geldiğinde ön sezi ve özel yetenek önemli. Ben destekte de özel <clears throat> Hafif bir boğazımızı temizlememiz gerekti. Özel yeteneğin önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü rakibi her zaman geçmeye çalışıyor. Dribbling yeteneğinin özel yetenekle bence birleştiğini söylemek lazım. Dedikten sonra hemen devam edelim. Hücum rolünü verdiğimizde ön sezi. Ben destekte de bu ön sezinin önemli olduğunu düşünüyorum. Top alanının zaten otomatik olarak veriyor. Ben destek rolünü özellikle verdiğimizde takım oyununa yatkın olmasını isterim. Hücumda belki o kadar istemeyebilirsiniz ama önemli. Vizyon burada yazmasa da vizyon da önemli. Ben öyle düşünüyorum en azından. Çevikliği ve dayanıklılığı, evet hücum verdiğimizde dayanıklılığı önemi yok ama destekte kesinlikle dayanıklı olması önemli. Çevik olması çok önemli. Hız ve hızlanma çok çok önemli. Ben dengesinin de iyi olması durumunda çok artı katacağını düşünüyorum bu futbolcunun. Tabii ki karar alması da önemli bir nokta. Biraz daha takım olarak oyuncunuzu geri getiriyorsanız falan pozisyon almasına da bakabilirsiniz. Bu da ekstra bir bilgi. Fırsat buldukça hücuma katılır rolü güzel bir rol. Eğer driblingi özel yeteneği ise sık sık topla beraber koşar seçeneği de iyi bir seçim olabilir. Birkaç tanesi topla birlikte sürer falan filan. Bunlar iyi şeyler. Gördüğünüz gibi. Mesela kanat oyuncusu oynattığınızda ben arkadaki bekin böyle kanat bek olmasını çok doğru bulmuyorum. Sahte bek olabilir. Eğer kanat hücumu yapıyorsanız vesaire, yani kanadınızı hücumcu kullanıyorsanız çakılı bek arkasında olabilir. Standart bek kullanabilirsiniz. Yani çok doğru olmasa da kullanabilirsiniz. İki yönlü bek neden olmasın? Hücumcu bir bek, kaliteli ayaklara sahip, neden olmasın diye soruyorum. Arkasında bek kullanırken bence en verimlisi sahte bek olabilir. Ya da düzgün işini yapan iki yönlü bekler ya da standart beklerde üst üste bindiklerinde ekstra verim sağlayabilir. Buna dikkat edelim. Ondan sonra içerideki futbolcuya önem verin arkadaşlar. Bitiriciliği yüksek ve gelişine şut vurabilen özellikle futbolcular, topsuz alanı yüksek futbolcular, ön sesi yüksek futbolcular olabilir. Boyu uzun değil diye düşünmeyin, üzülmeyin. Çünkü şöyle bir şey var. Yerden orta yapabilirsiniz. Eğer futbolcunuz hızlıysa, defans arkasında koşu atabiliyorsa, top alanı ön sesi iyiyse verim alınabilir.
Sert orta yapabilirsiniz. Eğer futbolcunuzun ilk kontrolü, ilk vuruşu, yani direkt vuruş, kontrol etmeden vuruşlar yapabiliyorsa sert ortalar yapılabilir ya da rakibin ayakları ilk kontrolleri zayıfsa buradan direkt ceza sahasına koşu yapan iki yönlü orta sahanız, gizli forvetleriniz varsa ilk kontrolleri iyi. Onlar yapılabilir diye düşünüyorum. Yine yani verimli olarak bence santrafor'da komple forvet olabilir. Sahte forvet, yardımcı forvet önermem. 10 numara da önermem. Çalışkan olabilir, komple olabilir, fırsatçı olabilir, pivot olabilir, yaratıcı olabilir diye düşünüyorum en azından. Diğer taraftan iki yönlü orta saha, merkez orta saha benzerleri olabilir. Mesela yani Dinamo ne kadar doğru bir hamle olur bilmiyorum. Gizli forvet tercihi güzel bir tercih olabilir 10 numarada. Onunla iyi iletişim kurabilecek roller arasında en azından. Oyunumuzu hücum genişliğini fazla yaparsak ekstra bir iş sağlar. Göbekten oyna talimatı kanat oyuncularınızı sıkıntıya düşürebilir. Bu talimata yer vermemeye çalışın. Eğer oyuncunun rolünü doğru ve güzel oynamasını istiyorsanız, oyuncu ortalamasının yüksek olmasını istiyorsanız. Ha tabii takımınızda göbekten daha iyisinizdir. Kanat oyuncularına kullanmalıyabilirsiniz yani. Bunda bir sorun yok. Daha fazla bekletmeden orta açmak, eğer orta yapmalarınız iyiyse, direkt oyun oynuyorsanız verim verebilir. Rakip savunmanın üstüne git. İyi verim verebilir kanat oyuncularından. Yüksek tempo her zaman iyidir. Kontrole kalkmak, yani bu verim verebilir bu rol için. Daha sonrasında yani burada da çok bir şey yapmaya gerek yok. Hızlı çıkabileceğiniz işlere bakın. Bence ekstra dikkat edilmesi gereken hız, hızlanma, çeviklik, dribbling, özel yetenek, orta yapma, bunlara ekstra bir özen göstermek gerektiğini düşünüyorum ben. Genel olarak rol böyle. Güzel bir rol. 4-4-2 güzel olabilir. 4-4-1-1 güzel olabilir. Taktik olarak. Onun dışında yani kenar stoper rolü var. İki kenar stopere ben oynarım burada diyorsan burada kanatlar olabilir. Yani 3-5-2 tarzında. Sadece kanat oyuncusu ne kadar doğru olur bilmiyorum. Çalışkan kanat falan varken defansif kanat çok da kanadı ben tercih etmem. Bu şekilde güzel bir rol. Eskiden çok kullanırdım. Özellikle orta kafa gol. Sanırım FM kaçtaydı? 16, 17, 18 üçünden birinde böyle şeydi, bug'lı gibiydi. Uzun boylu bir santraforunuz varsa orta kafa golle çok iyi işler yapıyordunuz. Özellikle alt liglerde hala tutuyor.
Alt lig serileri yapıyorsanız uzun boylu bir santrafor bulup artı da iyi iki tane kanat oyuncusu alırsanız orta kafa golle sizi Türkiye ikinci ligine kadar götürebilir. Bal'dan başlayıp böyle 3. lig, Sal, Bal, 3. lig, 2. ligi o taktikte geçersiniz. Eğer oyuncu bulmakta zorlanıyorum diyorsanız kanat oyuncusu hızlı, orta yapabilen bir kanat oyuncusu ve uzun boylu kafa vurabilen bir santraforunuz varsa bir şekilde galip gelirsiniz. Ama direkt oynamanız ve sürekli pivot santraforu orta açmanız lazım. Onu da söyleyeyim ki bu arada eğer pivot santrafor oynuyorsanız da burada pivot santrafora orta açmayı da deneyerek ekstra asist katkısı alabilirsiniz bu rollerden diyorum. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Evet, isteyenler var, bekleyenler var, farkındayım. Yorumlarda bekliyor. Yorumlara da en kısa sürede cevap vereceğim. Onları da unuttuğumu düşünmeyin. Cumartesi de çalıştım. Ay sonuydu biliyorsunuz ki. 30'u, yani 31'de kapalı olduğu için iş yeri 30'u ay sonuydu. Geç bitti. Cumartesi günü normalde daha erken bitiyor işler. Ekstra geç bitti. Zaman bulamadık. 31 Mart zaten seçim zamanı. Ekstra bir de bir günlük tatilimiz var. Bir şeyler yapılıyor doğal olarak ve sonuç bu şekilde oldu. Videoyu bile gece işte 1'de falan çekiyoruz. Editi vesaire. Biraz zor bir durum. Umarım anlayışla da karşılıyorsunuzdur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine fikirleriniz, yorumlarınız benim için gerçekten kıymetli. Evet, belki gerçekleştirme konusunda biraz sorunlar yaşıyorum. Cevap vermede biraz gecikiyorum. Son zamanlarda dediğim gibi iş hayatı vesaire, benim bilgisayarı daha az kullanıyor olmam, oyuna çok daha az zaman ayırabiliyor olmam. Bunlar birbirini etkileyen şeyler. Ama gerçekten okuyorum hala, bir ilginin, alakanın benim bu işe ayırdığım zamanın düşmesine rağmen devam ediyor olması beni de motive ediyor açıkçası. Bunu da belirtmek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.